Kim bilir kaç tane canlar gitti.
Abi yüzden fazla şu anda.
Patlanıyor. O yok yirmi tane, yok on tane.
Ağızda şeysi olanlar, zehirlenenler.
Hiç kimse ses yok.
Nerede bu çocuğun babası?
Belediye başkanı nerede olduğu belli değil.
Hadi göstersinler. Benim çocuğumun babasına bir şey olduğu zaman ne yapacak Tayyip Erdoğan? Ne cevap verecek bana? Ne yapabilecek?
Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan özelleştirdi o madeni.
Evet, hepsini biliyoruz biz. Hani neredeler? Şimdi burada olsalardı öyle toplantılarda gazetecilerin olduğu yerlerde olmakla olmuyor.
Tayyip Erdoğan özelleştirdi. Özelleştirmeye devam etsin.
Şu an burada olması gerekiyordu. Yarım saatte isteseydi uçakla, helikopterle buraya inerdi o adam. İsteseydi ama.
İner mi ya?
Hayır, eşim şu an orada değil, Allah'ıma çok şükür. Bugün hafta tatiliydi ve yanımda. Ama hafta tatili olmasaydı bugün benim çocuğum burada evlat kalacaktı, yani yetim olacaktı.
Çocuk.
İstediği kadar tazminat versin bana, trilyonları versin. Ne yapacağım ben o parayı? Babasını geri getirmedikten sonra.
Yani nasıl olmuş? Trafo patladı denildi. Ondan sonra onun verdiği monoksit gazdan arkadaşlarımız orada zehirlenmiş. Şu anda hepsi yani bir herhangi bir yetkiliden de bir açıklama yok. Var mı Özcan?
Yok.
Bir bilgi alamadınız mı yani?
Hiçbir bilgi
Sağlıklı bir
Yok, daha hiç kimseye hiçbir bilgi verilmedi.
alamadık. Sağlıklı bir bilgi yok.
Kaç ölü var, kaç yaralı var, kaç kişi var yok.
Hiç hiç bilgimiz yok. Sadece işte ambulanslar gelip gidiyor.
Her her gelen ambulansa inşallah tanıdık değildir
Ha.
Yani, yani öyle.
diyoruz yani artık. Başka
Evet.
Savaştepe'ye kadar herkes ayakta yani diken üstünde.
Ayakta.
Kınık, Bergama.
Kınık, Bergama, herkes herkes ayak üstünde.
Her herkes herkesin canı yandı.
Kırkağaç.
Köylerini saymıyorum.